Evet çocuklar, Peygamberimizin tüm sözleri ve davranışları sünnettir. Peygamberimizin davranışlarından örnek almalıyız ve biz de o şekilde davranmalıyız. Sünnetler Peygamberimizin yaşam tarzına, söylediklerine bakarak oluşturulmuştur. Haydi şimdi hep beraber bu sünnetler nedir öğrenelim. Her işe besmele ile başlardı. Yemekten önce ve sonra ellerini yıkardı. Biz de yemek yemeden önce ve yemek yedikten sonra ellerimizi yıkamalıyız. Yemeğe besmele ile başlardı. Yemekte tabağın kendi önüne gelen tarafından yerdi. Biz de yemek yerken bu kurallara dikkat etmeliyiz. Yerde oturarak yemek yerdi. Ayakta ve yürürken yiyip içmezdi. Biz de yemeklerimizi oturarak yemeliyiz. Yemeğe sofradakiler ile beraber başlardı. Biz de ailemizle birlikte yemeğe başlamalıyız. Suyu oturarak ve üç yudumda içerdi. Her yudumda besmele çekerdi. Suyumuzu ayakta içmemeliyiz. Biz de oturarak ve üç yudumda içmeliyiz. Yemekten hemen sonra yatmazdı. Ağzında yemek varken konuşmazdı. Sofrada güzel şeylerden bahsederdi.
Yemeğe kusur bulmazdı. Yiyecek ve içecekleri çok sıcakken yemez ve içmez, biraz soğumasını beklerdi. Biz de yemeği beğenmemezlik yapmamalıyız. Bir topluluğa girerken ve bir topluluktan çıkarken selam verirdi. Büyüklerine oturmaları için yer verirdi. Onlara ikramda bulunurdu. Acıkmadıkça yemek yemez, tam doymadan sofradan kalk- kalkardı. Tabağına yiyebileceği kadar yemek alır, tabağında artık biz de israf etmemeliyiz. Meyveyi yemekten önce yerdi. Verdiği sözde dururdu. Hediyeleşirdi ve gelen hediyeye aynıyla veya daha güzeliyle karşılık verirdi. Tane tane ve orta bir ses tonuyla konuşurdu. Konuşurken önemli şeyleri üç defa tekrar ederdi. Beyaz elbise giymeyi severdi. Şaka bile olsa yalan söylemezdi. Biz de şaka bile olsa yalan söylememeliyiz, hep doğru konuşmalıyız. Kimseyi görünüşüne göre değerlendirmez, fakirleri sever, onlarla beraber otururdu. Ayakkabılarını giyerken önce sağdan başlar, çıkarırken önce soldan çıkarırdı.
Misafirleri ve ziyaretçilerini temiz bir kıyafetle karşılardı. Biz de evimize misafir geldiğinde temiz kıyafetler giymeliyiz. Esnerken ağzını eliyle kapatırdı. Kimsenin kusurunu araştırmaz, bildiği kusurları başkalarına anlatmazdı. Diş temizliğine çok özen gösterirdi. Biz de dişlerimizi hep fırçalamalıyız. Çevresini temiz ve düzenli tutardı. Allah temiz olanı sever diye buyururdu. Odamızı, sınıfımızı, evimizi temiz ve düzenli tutmalıyız. Aldığı emanetleri en güzel şekilde korurdu. Bir kapıdan içeri girmeden önce selam ver- vererek izin isterdi. Hasta ziyaretini kısa tutardı. Biz de bir hastayı ziyaret etmeye gittiğimizde yanında kısa bir zaman bulunmalıyız. Kendisine yapılmasını istemediği bir şeyi başkasına yapmazdı. Aile büyüklerine saygılı davranırdı. Biz de annemize, babamıza, dedelerimize, bütün büyüklerimize saygılı davranmalıyız. Birisi konuştuğunda onu dinler, söz, sözünü kesmezdi. Toplum içinde herhangi bir kişiyle fısıldaşarak konuşmazdı. Ev işlerine yardım ederdi. İşlerinde fikir alışverişinde bulunurdu. Biz de annemize ev işlerinde yardım etmeliyiz.
Hata gördüğünde yumuşak bir dil ile hata yapanı uyarırdı. İki kişi konuşurken izin almadan aralarına girmezdi. Evet arkadaşlar, sünnetleri hep beraber öğrendik. Peygamberimizin davranışlarından örnek almalıyız ve biz de o şekilde davranmalıyız.